Merhabalar, bugün hararet yükselmiyor ama su kaynatıyorsa aracınız nedenlerinden bahsedeceğiz. Bazı durumlarda araçta hararet yok ama su kaynatıyor durumu yaşanabiliyor. Bunun bazı teknik nedenleri var. Araçta hararet yükselmese bile hararet yükselmiş belirtileri ortaya çıkabiliyor. Su kaynayabiliyor. Detaylarını da teknik anlatımını izledikten sonra konuya daha iyi hakim olacaksınız. Videomuza başlayalım. Bunu anlatmak için bir fizik kanunlarını anlatacağız size. Karışık gelebilir ama karışık olmayacak. İkincisi de araç sistemiyle fizik kanunlarının birleşimi, yani nasıl su kaynıyor ama araç hararet yapmıyor. Bunu detaylı olarak anlatacağız. Öncelikle suyun kaynama derecesi 99 derecedir. 99.50 derece gibi bir sıcaklıkta kaynar. Ama suyun kaynaması her daim aynı değildir. Basınca göre değişiklik gösterir. Biz atmosfer basıncını 1 bar olarak söyleriz genellikle. 1 barlık bir atmosfer basıncında su 99.50 derecede kaynamaya başlar. Ama motor soğutma suyunun basıncı 1 bar değildir. Ortalama 1.5 ile 2.5 bar arasında soğutma sisteminin iç basıncı olur genellikle araçlarda. Bu da araçlarda soğutma suyunun 120 ila 130 derece aralığında kaynama göstereceği anlamına gelir. Biz antifriz kullanıyoruz. Genellikle %50 antifriz karışımları %10 civarı kaynama noktasını üste taşır. %10 da eklediğimiz zaman ortalama 140 dereceye kadar araçlarımızda biz suyun kaynamasını beklemeyiz ve görmeyiz. Hararet yok, su kaynatıyor sorununda işte buradaki sistemin bozulması yatıyor. Araç hararet yapmıyor. Aracımız 90 derecede ama suyumuz fokur fokur kaynıyor. Bu nasıl oluyor peki? Motor soğutma suyu, motor soğutma sisteminin iç basıncı kaybolduğu zaman suyun kaynama derecesi aşağı düşecektir. Az önce bahsettiğim 140 derecelik kaynama noktası 100 dereceye düşecektir. Hele ki rakımı da yüksek bir yerde yaşıyorsanız, diyelim ki yüksek rakımlı bir köyde ya da yüksek rakımlı bir ilde, Güneydoğu ya da Doğu Anadolu'da sizin suyun kaynama sıcaklığınız zaten 80 derece. Üstüne aracınız 90-95 derecelere çıktığı zaman suda fokurdama, genleşme kabından su taşması, genleşme kabının fokur fokur dışarıya su atması, yani birebir aracın hararet yapıyor gibi belirtilerin ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Ama aracınızda bir hararet yok. Soğutma suyu normal 80, 90, 95, 100 derece. Bunlar soğutma sistemi, soğutma sıvısı için normal değerler ama aracınız hararet yapıyormuş gibi görünüyor. Bunun nedeni soğutma sisteminde herhangi bir basınç kaybına neden olacak kaçak. Genleşme kabınız olabilir. Bunu daha önce bir kapak deyip geçmeyin diye bir video yapmıştık. Bu kapakların barları, basınçları ve dişli kısımlarında atmalar, sıyrılmalar olup sistemde basınç kayıplarına neden olabiliyor diye radyatörünüzün ya da genleşme kabınızın kapağının bile ne kadar önemli olduğunu bir videoda anlatmıştık. Keza bu örnekle başlayalım. En basit örnek. Radyatör ya da genleşme kabınızın kapağı arızalı olabilir, dişleri atmış olabilir, barı sizin aracınızın barıyla örtüşmüyor olabilir. Radyatörünüzde ki elimizde bir devir daim pompası var.
Devirdaim pompanızda, radyatörünüzde bir kaçak basınç kaybı olabilir. Bu durumda soğutma sistemi basıncınız düşecek ve antifriz derecesine göre, ki tam antifriz bakımı yeni yapılmış bile olsa %50 %50 antifriz su karışımının kaynama noktası 108 derecedir. Sizin rakımınız ve sistem iç basıncını da düşünürsek 100 derecede kaynama yapacaktır ki çoğu sıkışık trafikte araçlar zaten 90-100 derece arası hararet gider gelir. Yani bu da normal hararet kabul etmeyeceğimiz sıcaklıkta aracın hararet belirtilerinin ortaya çıkmasına neden olacaktır. Bu gibi durumlarda korkmayın, araç hararet yapmıyor. Ama bazen şöyle de durumlarla karşılaşabiliyor. Araçta araç sahibi kaputu açıp araca baktığı zaman fokur fokur kaynayan bir genleşme kabı ya da radyatör kapağından su atması gördüğü zaman aracın hararet yaptığını ama göstergeye baktığında hararetin 90-95 yani normal olduğunu görüyor. Bu durumda genellikle gösterge panelinde bir arıza olduğundan şüphelenebiliyor ya da hararet müşürünün, yani motor soğutma suyu ısı müşürünün arızalı olabileceği akla geliyor. Bunlar kontrol ediliyor ama dediğim gibi bu belirtiler bu dediğim teknik nedenlerden de kaynaklanıyor olabilir. Bu arada bizlere destek olmanız için abone olmanızı rica ediyoruz. Genellikle birçok otomotiv kanalı var ama teknik bilgi veren çok az. Arızanın nasıl çözüleceği bilgisini veren kanal sayısı çok az. Genellikle yaptıklarını gösterdiği vesaire kanallar çok. Bu yüzden daha fazla içerik, daha kaliteli içerik için bize her zaman abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Şimdi kapanış ekranına geçelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her türlü arıza, araçta yaşadığınız problemlerle alakalı ya da izlediğiniz video ile alakalı eklemek istedikleriniz, belirtmek istedikleriniz her türlü durum için aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Bize gelen soruları günlük olarak cevaplamaya gayret ediyoruz. Fakat günde yüzlerce soru gelebiliyor. Bu yüzden abonelerden gelen sorular daha hızlı ve öncelikli cevaplanıyor. Sorularınıza hızlı yanıt almak isterseniz ve bizlere ve kanalımıza destek olmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.